Aslında kahvesiz gideceğim yere kadar giderim diye düşünüyordum ama fikrimi değiştirdim. Ben alışveriş yapıp çıkana kadar hava bayağı güzelleşmiş. Güneşi görebiliyorsunuz galiba. Bir Türk restoranı buldum Washington'da. Hatta hikayesini izledim işletmecisinin. Önce oraya gideceğiz. Pideler, İskenderler, bir sürü şeyler canım çekiyor. Menüye bakınca böyle biraz gidip geldim. Ama yiyeceğim yani. Ondan sonra da Anadolu Ateşi'ni izlemeye gideceğim. Bir önce attığım video böyle şey yalnızlıkla alakalıydı ya. Bu da böyle şey gibi oldu işte. Yalnızken insanlar burada kendilerini nasıl motive ediyorlar? Aslında gerçekten kendimi çok iyi hissettiğim bir gün bugün. Anadolu Ateşi'ni Türkiye'de bile izlemedim. Burada görünce turne yaptıklarını bileti direkt aldım hiç beklemeden. Eminim çok güzel olacaktır. Şov 3 saat sürecek diyorlar. Yani 7'den 10'a kadar olacak. Bayağı heyecanlıyım. Yani dediğim gibi Türkiye'de bile izlemedim. Amerika'da Anadolu Ateşi'ni izlemek bence çok farklı hissettirecek. Sizi sürpriz bir yere getirdim. Aslında rotada vardı ama belki uğrayamam diyordum. Atatürk heykeli var bir tane. Onda durdum. Fotoğraf çekindim, hatta buraya bir yere koyarım. Aslında konsolosluğun önüne heykelini yapmışlar ama yine de güzel ya. Tam ben durdum ki durulmayacak bir yerde. Önümde de başkaları durdu. Onlar da fotoğraf çekilmeye durmuşlar, Türkler. Şansımdan benim de resmimi çekebildiler. Ben direkt onun fotoğrafını çekip gidecektim. Hatta kameramı da yanıma almıştım. Tek gezmenin işte kötü yanlarından bir tanesi bu. Bazen kendi kendinizi çekemediğiniz için her şeyi de selfie olarak çekemiyorsunuz. O yüzden idareten çekilen fotoğraflar oluyor. Hoşuma gitti.
Arabayı park ettim ve şu an Divan Restoran diye bir yere gidiyorum. Bu arada Washington'da, yani Amerika'da aslında en büyük sorunlardan, problemlerden bir tanesi arabayı park etmek. Park yeri bulmak ve doğru düzgün bir yere park etmek o kadar sıkıntılı bir mevzu ki asla Türkiye'deki gibi değil, böyle hadi oradan alayım oraya koyayım diye bir şey söz konusu değil. Ben de bulduğum en safe gözüken yere park ettim. Bugün pazar günü olduğu için Washington'ın içinde park ücretli değil. O yüzden herkesin park ettiği bir yere park ettim. Biraz yürüyeyim dedim. Yürüdüğüm yerde o kadar güzel ki şu an bir 15 dakika falan yürümüş olacağım. Biraz yokuş çıktığım için nefes nefese kaldım ama şöyle bir yolda yürüyorum. Yolun güzelliğine bakın. Bu arada yolum biraz uzunmuş, beklediğimden uzun. O yüzden yolda biraz sizinle sohbet edebiliriz bence. Bir şeyden daha bahsedecektim. Bu garip olan konulardan bir tanesi tax'i, yani vergiyi kasada koyuyorlar. Yani farklı olabiliyor fiyatı. Hani mesela siz atıyorum 15 dolar diye düşünüyorsunuz. Kasaya giriyorsunuz, vergisini demiş oluyorlar. Ben artık alıştım ama çok bakmıyorum. Hani hesaplamaya çalışmıyorum ama burada %6 olması lazım. En son kasada ekliyorlar işte üstüne. Şunun aynısından bizde de olduğuna yemin edebilirim. Yemeğimi yedim, çıktım. Mekanın işletmecisiyle de tanıştım, sahibiyle daha doğrusu. Zaten ben onun videosunu izleyip yolumu buraya uzatmıştım. Aslında bilmiyordum böyle bir yer olduğunu. Çok tatlı insanlar. Bazen böyle gerçekten hani kendi dilini konuştuğun insanlarla sohbet etmek o kadar güzel geliyor ki. Bunun üstüne Türk kahvesi ikramım falan da geldi. Ve full Sezen Aksu çalıyordu oradayken de. Yani onun da tadı bir ayrı tabii. Onlarla da tanışmış olmak güzel oldu. Mutlaka bu tarafa yolum bir daha düşerse kesinlikle geleceğim. Şimdi de Anadolu Ateşi'ne gidiyoruz. Bence güzel bir şov olacak.
Tek kelimeyle harikaydı. Hayatımda bundan daha iyi bir şov izlemedim. Bilmiyorum yani ne diyeceğim, gerçekten tek kelimeyle muhteşemdi.